Evet, merhaba sevgili dostlar. Para Havadis'e hoş geldiniz. Dün canlı yayın, bugün canlı yayın. Canlı yayından ötürü boş vaktimiz yok Allah'a şükür. Evet, hemen canlı yayınımıza başladık. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan ne gelecek? Faiz kararı gelecek. Faiz kararı ne olacak? Nasıl gidecek? Hep beraber izleyeceğiz. Kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte artık sürekli canlı yayınlar, sürekli videolar gelecek arkadaşlar. Yaz ayında biliyorsunuz biraz havaların sıcak olmasına ötürü. Evet. Yayınlara az ara vermiş gibi olduk. Şimdi dün FED'den faiz kararı geldi biliyorsunuz. 75 baz puanlık bir artış geldi. Bu 75 baz puanlık artışın neticesinde piyasalar önce bir sallanırmış gibi oldu. Şimdi de kendini topladı. Dün gerçi bunda bahsettim Fed'in canlı yayınında ama bugün tekrar bir üzerinden geçelim. Önümüzdeki sıkılaşma politikaları devam edecek. Lakin biz tarafta biliyorsunuz en son toplantıda bir faiz indirimi gelmişti. Bu faiz indiriminin neticesinde ne olmuştu? Dolar tekrar tavan fiyatı olan 18, şöyle göstereyim, 18.39'lara 18.40'lara yanaşmıştı. Burası neydi? Kur korumalı mevduat hesabının olduğu yerdi. Yani müdahalenin geldiği akşamın olduğu alanda 18.39 18.40 alanları sevgili dostlar. Burası müdahalenin geldiği alanlardı. Şimdi ne gelebilir, ne gelebilir onlara bakalım istiyorsanız. Şimdi genel piyasaya baktığımızda, genel yorumlara baktığımızda herhangi bir faiz indirim veya faiz artışı beklenmediğini ne yapmış görebiliyoruz. Lakin benim şahsi düşüncem bugün bir faiz indirimi daha gelebilir. Çünkü 75 baz puanlık ne beklemişti? Bir faiz artışı gelmişti FED'den. 75 baz puanlık bir faiz artışı geldiği için burada Ne söyleyebiliriz? 100 baz puanlık bir faiz artışı gelmediği için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bunu değerlendirmek isteyebilir. Önümüzdeki aylarda dünkü yayında da söyledim. Hala 75 baz puan yapıyoruz ama bir ön yükleme gelebilir önümüzdeki aylarda. Takip edeceğiz onu. Orada 100 baz puan FED Bankası FED'den gelme ihtimaline karşı belki bugün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bir 100 baz puanlık bir indirime daha gidebilir. Şu an o silahı da kullanmak isteyebilir. Biliyorsunuz biz düşük faiz politikası güden bir ülkeyiz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından. Tabii bir politika faizi var, bir de piyasa faizi var biliyorsunuz. Bizim politika faizimiz %13'lerde ama piyasa faizinin ne olduğunu zaten söylemeye gerek yok. Bunu daha önce defalarca ne yaptık söyledik sevgili dostlar. Evet, karar birazdan açıklanacak. Dediğimiz gibi çoğunluk neyi bekliyor? Çoğunluk herhangi bir artış beklemiyor. Ben ise ne diyorum? Bir 100 baz puanlık daha indirim gelebilir diyorum. %50 %50'yim açıkçası. Yani %50 %50'yim. O yüzden bunu kullanmak ister diye düşünüyorum. Çünkü dün çok beklediğimiz şahin bir faiz arttırımı ne yapmadı? Çok şahin bir faiz arttırımı gelmedi. Nereden gelmedi? FED'den gelmedi.
Ben ise ne diyorum?
FED'den gelmediği için ne bekliyoruz? Belki bir 100 baz puan daha geri çekerler diye bekliyoruz. Evet. Eğer faiz indirimi gelirse artık 18.40'ları kırmış olacağız ve yeni tavan fiyatını ne yapacağız göreceğiz sevgili dostlar. Eğer bir faiz indirimi gelmezse, sabit tutarsa da yine destek dirençlerimiz olan 18.34, 18.32 civarında, 18.30 civarında ne yapacağız? Dolar kurunun seyretmesine devam edeceğiz. Bugün piyasa geçen dediğimiz gibi yurt dışı piyasası da bir alım hareketi gördük sabahleyin. Lakin buraya baktığımızda o gücü kaybetmiş gibi gözüküyor. Dediğim gibi herhangi bir faiz indirimi falan gelmezse 18.30'da destek seviyemiz var sevgili dostlar. Eğer faiz indirimi gelirse de artık 18.40, 18.50 diye hedef konuşabiliriz. Tabii tüm dünya faiz indirmeye devam ediyor. Birazdan bunlara değineceğim. Faiz yükseltmeye devam ediyor. Faiz kararı geldikten sonra bunları da inceleyelim istiyorsanız sizin hep beraber. Bu sırada sayfaları yeniliyorum ben tabii. Sayfaları da yeniliyorum açıkçası. Henüz birkaç dakika var. Şöyle Twitter adresimize bir girelim o süreçte. Twitter adresimize bugün arkadaşlar tweetleri paylaştılar. Şöyle bir istiyorsanız girelim. Burada ne var ne yok bakalım.
Şöyle baktığımızda Filipinler Merkez Bankası'nın faizleri arttırdığını görebiliyoruz. Filipin Merkez Bankası faizleri arttırdı. Çoğu Merkez Bankası, çoğu Dünya Merkez Bankası Fed'in ne yapacağını merak ettiği için, faiz arttırımları, faiz kararlarını bir gün sonra yazıyorlar. Bunlardan biri Filipinler Merkez Bankası 50 baz puanlık artış yapmış sevgili dostlar. Daha sonra Endonezya Merkez Bankası da bunlar da 7 günlük repo faizini yine 50 baz puan arttırmışlar sevgili dostlar. İsviçre Merkez Bankası, burası en ilginç olan, negatifte olan faiz oranını yine burada arttırmış arkadaşlar. Yani İsviçre Merkez Bankası'na paranızı koyduğunuzda para koyduğunuz diye siz ona para veriyorsunuz. Banka size para vermiyor. Böyle bir ilginç bir yer İsviçre. Japonya'da aynı şekildeydi. Burada da bir faiz arttırımı gelmiş. Bu sayfada ben sürekli tabii ne yapıyorum? Sayfaları yeniliyorum. Gözümüzden kaçmasın diye. Bunun haricinde yine bakalım Norveç Merkez Bankası. Norveç Merkez Bankası da yine ne yapmış? Faiz arttırımı yapmış. Yani dün ve bugünü sayarsak 4 tane Merkez Bankası'nın faiz arttırımına devam ettiğini görebiliyoruz. Tabii tüm dünya faiz arttırırken biz geçen ayki toplantıda faiz indirmiştik. Bizim faizi indirmemizin en büyük nedenlerinden biri de kur korumalı mevduat hesabındaki paranın biraz daha ne olacak? Dolar yükselirse kur korumalı mevduat hesabındaki yatırımcıların da parası değerlenecek. O yüzden burada çok ciddi trilyon TL aşmış bir para var. O yüzden ne demiştik? Geçen videoda bir indirim gelebilir demiştik. Bakalım bu ay ne yapacak? Hep beraber bakacağız. Yani ben Merkez Bankası Başkanı olsaydım 100 baz puan bir daha geri çekerdim. Çünkü FED dediğimiz gibi şahin olmadı. Bu şahindeki fırsatı değerlendirirdim. Çünkü neye kadar bir daha toplantı yok? Kasım'ın 1'ine kadar FED toplantısı yok. Kasım'ın 1'ine kadar FED toplantısı olmadığı için ne olacak sevgili dostlar? Burada bu fırsat eşiğini kullanması gerekir diye düşünüyorum. Eğer psikolojimiz faiz indirme doğrultusundaysa, Merkez Bankası'nın psikolojisi faiz indirme doğrultusundaysa. Evet, karar gelmek üzere. O yüzden farklı bir konuya geçmiyorum. Birkaç dakika daha burada bekleyelim. Sonra ne yapalım? Hep beraber konuşalım. Tabii bu Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, evet geldi. Hemen bakıyoruz. Evet, dediğimiz gibi 100 baz puan indirildi sevgili dostlar. 100 baz puan indirildi. 100 baz puan indirildi.
Politika faiz olan bir haftalık repo ihale faiz oranı %13'ten %12'ye indirilmesine karar verilmiştir dedi. Evet, indirilecek dedik, indirildi sevgili dostlar. Hayırlı uğurlu olsun. İndirilecek dedik, indirilecek dedik ve indirildi ve dolar artık ne yaptı? Nereye doğru gidiyor? Nereye doğru gidiyor sevgili dostlar? Yukarı doğru gidiyor. Biz ne dedik? 100 baz puan indirecek dedik. 110 baz puan indirildi sevgili dostlar. 100 baz puan indirildi. 100 baz puan dünkü yayında da söyledim. 100 baz puan indirilecek dedim. Hemen şunu bir bakalım. Politika şeyini de okuyacağım. Hemen şuna. Evet. Şimdi bunu dünkü yayında da söyledim. Niye beklediğimi, niye faiz indirimi beklediğimi dünkü yayında da söyledim. Dünden söyledim bunu. Şurayı açarsanız burada bir indirim geleceğini söyledim. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın hala faiz indirime ile ilgili neyi var sevgili dostlar? Faiz indirime ile ilgili bir düşüncesi var. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı da bu düşüncede. O yüzden FED bu kadar şahin gelmemişken, yani 100 baz puanlık bir artış yapmamışken burada Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bunu değerlendirir dedim hatırlarsanız dün. Dünkü yayını mutlaka seyredin şu yayını. Bu yayında dünden söyledim bu faizin indirileceğini. Ve faiz indirildiği için şu an dolar parametresi ne yapacak? 18.40'ları kıracak arkadaşlar. 18.40'lar neydi? Bizim kur korumalı mevduat hesabımızın geldiği alandı. Şöyle bir aylık performansa baktığımızda şuraya bakın. KKM yazmışız. Bakın kur korumalı mevduat hesabı 18.39 görüyor musunuz? 18.39'da 20 Aralık 2021'de 20 Aralık 2021'de 20 Aralık 2021'de bir gece Cumhurbaşkanı çıktı dedi ki kur korumalı mevduat hesabını devreye alıyoruz dedi. Burada doların ne yapmıştı? Hızını kesmişti. Şimdi bir seneden daha az bir sürede, çünkü geçen sene Aralık, biz neredeyiz? Eylül'deyiz. Ne olur? 10 aylık bir sürede tekrar nereye geldik? Kur korumalı mevduat hesabının düştüğü alandan yere geldik. Yani 10 aylık sürede tekrar olduğumuz alana geldik. Şuradaki gördüğünüz gibi 10 aylık sürede tekrar alana geldik. Şimdi buradan sonra ne olur? Buradan sonra zaten biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası sene sonu dolar kuru seviyesini 19'lara kadar çekmişti hatırlarsanız. Artık burada 18,5'ları peşinden 19'ları falan konuşabiliriz. Dolarda yükselen trend devam edecek sevgili dostlar.
Dolar 18.50'lere artık ne yapabiliyoruz? Burada hedef gösterebiliyoruz. Metne bakayım. Metinde çok değişen bir şey yok açıkçası. Metni de okuyayım sizin için. Enflasyon, orta vadeli enflasyon %5'e ulaşana kadar ne yapacağız? İstikrarı koruyacağız diyor. Şimdi normalde tüm dünya ülkeleri enflasyonu ne ile koruyor? Faiz arttırarak koruyor. Biz farklı bir yöntem işliyoruz. Tabii bizdeki artık politika faizinin bir önemi olmadığını, önemsiz bir hale getirildiğini gördük. Burada bizim enflasyonla uğraşma tekniklerimiz artık faiz değil arkadaşlar. Yani faizle enflasyonla uğraşmıyoruz. Kendimize göre ne yapıyoruz? Teknikler buluyoruz. Metni okuyorum şöyle bir gözümün ucuyla. Metni okuyayım. Diyor ki Türk lirasını, Türk lirasılaşma etkinliğimizi devam edeceğiz diyor. Yani Türk lirası üzerinden ne yapacağız diyor. İşlemlerimize devam edeceğiz diyor. Enflasyonu %5'e düşürene kadar mücadele edeceğiz diyor. Ülkemizin içinde bulunduğu enflasyonun durağanlaşması, ülkemizin içinde bulunduğu istikrar ve benzeri kelimeler etmiş burada. Onunla birlikte 100 baz puan düşürmeye ne yaptık diyor sevgili dostlar. Karar verdik diyor sevgili dostlar. Evet, kısaca metin böyle. Metinde çok ilgilendiren bir şey var mı diye okuyorum sevgili dostlar. Metinde bizi ilgilendiren var mı, bir şey var mı diye söylüyorum. Hemen ona da bakayım. Hemen ona da bakayım. Burada onu göreceğiz sevgili dostlar. Hemen şöyle bakıyorum. Bakmaya da devam ediyorum. Çok önemli bir şey yok. Evet. Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Şöyle bir dolar TL'ye bakalım. Dolar TL'ye bakalım. Dolar TL'den sonra gram altına da bakalım. Şimdi dolar TL parametresini şöyle 4 saatlik formasyon açtığımızda, dolar TL parametresini 4 saatlik formasyon açtığımızda şu an kırmamış olsa dahi akşam saat 3'ten 4'ten sonra bunun kıracağını göreceğiz sevgili dostlar. Burada 18.40'lardan sonra 18.50'ler hedef oluyor arkadaşlar. Yani hedefimiz artık 18.50 diyebiliriz. Hatta şuraya bir 18.50'lik bir ne yapabiliriz? Bir hedef çizebiliriz. Şöyle 18.50 diyelim şuraya. Buraya artık bir 18.50 hedefini koyabiliriz. Desteğimiz 18.40 olacak.
18.40'da olacak desteğimiz. Güçlü desteğimiz de 18.40'da kalacak. Gram altına baktığımızda da gram altında yükseliş trendleri ne yapacak? Devam edecek artık. Çünkü yakında ons altınla bir onsla desteklenmeye başlayacak. Hatta dün demiştim burada kripto paralarda bir düşüş olsa da yükseliş olacak diye burada 20 bin dolarlara gideceğiz. Burada ikili dip var. Ons altına da şöyle bir açayım. Ons altın için de bir yorum yapayım. Şöyle ons altında da dün demiştim hatırlarsanız dün akşamki yayında düşüşe aldanmayın siz. Biraz sindirdikten sonra yükseliş gelecek. Şimdi burada ons altından bir desteklenme var. Yine dolar TL'den de bir desteklenme var gram altın için gördüğünüz gibi. Gram altının artık önü açık arkadaşlar. Burada 1000 liraları ilk hedefimiz. Sonra 1010 liralar ve 1035 liralar gram altında ne yapacak sevgili dostlar? Hedef olmaya devam edecek burada. Artık gram altın yatırımcılarının dediğim gibi durağan dönemi bitmeye başladı. Yukarı yönlü bir harekete geçecek. Hazır kriptolara da bakalım. Bitcoin'de dediğim gibi ikili dip formasyonu var. 20 bin dolara gidecek. Dolar endeksi dün bir patlama yapmıştı. Buradan tekrar geri çekilmişti. Dün akşam dedim 75 baz puanı bir faiz artışının piyasalar güçlü olarak gelebilir. Lakin yarından itibaren ne yapacak dedim. Burada bir düzelmeye girecek dedim. Evet arkadaşlar. Şu an dolar TL çok oynamasa da dediğim gibi etkileri birazdan görünmeye başlayacak burada. Özellikle akşam piyasalar, yurt dışı piyasaları da açıldıktan sonra dışarıdaki dolar hareketlerinin de dolar TL parametresini etkilemesi devam edecek. Evet. Çok söylenecek bir şey yok. 100 baz puan indirecek dedik. 100 baz puan indirdi. Geri kalan metin hep aynı metin. Çok ekstra bir şey eklememişler. Burada bizi çok ilgilendiren bir alanda yok sevgili dostlar. Teşekkür ediyorum. Yine canlı yayınlara devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.